Hi YouTube. Sen de hi de.
Şey var ya, hi hola. I am healthy, I am wealthy, I am rich, I am that bitch.
I am wealthy, I am rich, I am that bitch. I am gonna get get that right and I am not gonna take your
Size tazeleyin. Neden biliyor musun?
Karo, Karo Bey.
Nasıl ya?
Kapatıcın var mı? Tamam.
Bakmıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi şunu sür işte bunu sürdüm.
Sude, Sude makyaj yapıyor şu anda.
Peki oldu mu?
Bu, bugün okuldan sonra şeye gideceğiz. Double Zero'ya iftar açmaya gideceğiz. Ondan sonra oradan sonra da Coco Chef'e tatlı yemeğe gideceğiz.
İftaradır. Coco Chef'e mi gidelim peki ama?
Şimdi oraya bir sürü tatlıcı
Seçtiğin kart.
Herkes bir şey söylüyor seçtiğim kart.
açıldı.
Seçtiğin kart 8 mi?
Hayır.
Bir şey diyeceğim şu taraflara aşağıya çok geldi değil mi?
Ay çok güzel bir renk ama.
Değil mi?
Çok mu geldi aşağıya?
Ben ne diyorum ama size?
Ben niye mal gibi happy aldım?
Sen happy mi aldın? Aferin sana.
Ama sen o zaman yok.
Çok mu aşağı geldi?
Ha, doğru ben yoktum o sıra. Doğru.
Çok mu aşağı geldi?
Hayır aşağı gelmedi.
Hayır iyi şu an.
Dağıt dağıt iyicene. Bence iyiyim.
Vlog mu çekiyorsun?
Arkadaşlar güneş kreminizi...
YouTube YouTube vloguma çıkmak ister misin?
Hi YouTube. Hi YouTube.
Hi YouTube.
Hi chat.
Ee, arkadaşlar güneş kreminizi tazelemeyi unutmayın ve şey m, balık erkeklerinden uzak durmayın.
Hayır YouTube. Balık erkeklerinden uzak duracaksınız.
Benim yükselenim balık. Ne diyorsun?
Ha?
Balık erkeklerinden uzak durmayın ve güneş kremi
Balıktan uzak dur diyorlar.
Arda'nın burcu ne?
Aslan. Kanka bağır kanka.
Ama yükselenim
Ya
Tüm
balık balık.
var.
YouTube duysun. Ama hangi Arda?
Yükselene balık diyoruz.
Hangi Arda? Aynen öyle. Hangi Arda? Hangi Arda?
Onu mu görecek ayrıca?
Onu mu görecek?
Biraz daha bağırmayın isterseniz.
Şey, YouTube'a bağırmamız sıkıntı değil ama oradan duyabilirler şu an.
Ama oradan duyabilirler. Aynen.
Bir kart seç.
Kendime diyordum yolunda mı?
Bir kart seç.
Ya biliyorum ki ben bu numarayı. Benim yaptığım numarayı bana yapıyor.
O değil. Bir tane bir tane.
E seçtim bir tane.
O kartı bana gösterme.
Makyaj o kart oynuyor.
Seçtiğin kart.
Berfin de videomuzu Arkadaşlar güneş kreminizi kesinlikle tazeleyin.
Kupa 8.
Neden biliyor musun?
Karo, Karo 5.
Senin bir şey kapatıcın var mı?
Nasıl ya?
Benim var.
Senin rengin ya bana bir kere artık şey olmuyor.
Uyar. Bence biz aynıyız.
Bana bu renk çok açık gelmeye başladı.
Nasıl oğlum ya?
Daha doğrusu açık gelmiyor da kapatmıyor gibi.
Ha şuradaymış.
Emin ol.
Bu daha ten renginde.
Klinik midir?
Yok Lancome.
Bir kart seç.
Lancome'dur.
Lancome'dur.
Bir kart seç.
Benim bugün
Kendime diyorum yoluna bak. Dolu kafam. Bitiyor yine sorulara.
bitiyor benim sorulara.
Şu Arda'ların yanına mı gitsek ya?
Sevgimiz artık gideceğiz zaten de bir makyajımızı yapalım önce.
Evet seçtim.
Sevgimiz artık bir yolu kapar.
Ben artık ben artık ben artık arkadaşlar sevgili istiyorum.
Sadece daha da durar.
Ben sıkıldım.
Arkadaşlar bekar ol... Bekar...
Bekar olmak insanı sıkıyor.
Harfalıyım. Hayır bekar olmak da güzel.
Ya güzel.
Kumral erkekler Instagram'a gelsin.
Evet kumral, kumral erkekler izliyorsa bu videoyu eğer Instagram'ıma gelebilirler.
Maça 6.
Evet.
Kupa
Nereden anladın? Saydın kartları.
Olsun hepsini nasıl sayayım? Sen Ebo'ya rakip mi oluyorsun şimdi?
Evet ben Ebo'ya ben Ebo'nun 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 33 abonesi var mı?
Ebo dua et biz vlog çekmiyoruz.
33 abone mi?
Evet 33 abonem var. Evet arkadaşlar.
Hi YouTube.
Hi YouTube. Sen de hi de.
Şey var ya, hi hola, hi alo, Hi alo.
Hi. Hi alo. Hi alo.
hi alo.
<laughs> Evet bu şimdi okuldan çıktık ve şeye geldik galeriyanın oraya.
Hey hey alo.
Altı buçukta Double Zero'da randevumuz var. Ay ne randevusu canım?
Date'imiz var.
Rezervasyonumuz var.
Rezervasyon.
Oraya kadar biraz oyalanacağız çünkü şu an saat kaç?
Çok erken geldik saat beş buçuk.
Biz evet çok Beş buçuk. Ben bir de diyordum ki acaba dört buçukta mı çıksak diyordum yani.
Oo gerçekten.
Benim şey zaman şeyi.
Güzel. Hayır.
Evet buraya güzel oluyor.
Çok ben oraya hiç gelmedim.
Evet.
Neden acaba?
Şey ben burada sadece Türk kahvesi içtim. Kahve içmeyi pek sevmediğim için.
Ya arkadaşlar bu kız latte sevmiyor. Biz kafayı yiyeceğiz bir gün.
Ya, Evet öyle. Ben böyle onlar böyle ice latte alıyorlar. Ben şey böyle çay ya. Ben, ben bir tane çay alabilir miyim abi?
Çaydı.
Aa Señorita açılmış buradaki.
Sen nerede?
Bura yapım aşamasındaydı. Bak şurada.
Ne zaman açılmış daha geçen gün buradaydım yoktu.
Aa, inanılmaz. Her şey çok hızlı.
Buradaki glow da çok güzel.
Glove'un hiçbir
Bilim teknik. 18. Evet arkadaşlar şu anda Double Zero'ya geldik.
Telefonumu şarj takabilir misiniz? Çok teşekkürler.
Birazcık erken geldik gelmemiz gereken saatten. Şu an saat kaç? 6'yı 15 mi geçiyor?
6'yı 15 geçiyor.
15 geçiyor. Bizim rezervasyonumuz 6.30'daydı. İftar ezan da zaten 7'yi 5 geçe falan okunacak.
5 geçiyor falan.
Kısacası burada bir oturup dedikodu yapacağız.
Ve fotoğraf çekince.
Ve fotoğraf çekineceğiz. Çünkü bugün çünkü bugün Sude çok güzel. Bir bakar mısınız?
Teşekkür ederim. Ben hiç
Maşallah deyin.
Eylül'ün oturduğu yerin ışığı daha güzel.
ben hiç o şeyde
Maşallah deyin.
Şu ışığa bak.
değilim. Oh my god. Seni çeke o, önce seni çeke.
Tamam.
Abi sen ne kadar fotojeniksin.
Hayır ben hiç fotojenik değilimdir.
Haberin yokken çekildi.
Saçmalama çıldıracağım ya.
Ya.
Kızlar şuna bakar mısınız? Hani e, is this a joke?
<laughs> Ya ben normalde <laughs> ama mesela bana deyin mesela poz ver deyin bana poz veremem.
Karanlıkta daha güzelim.
Evet fotoğraf çekiyoruz.
Görünüyor mu? Ama dur.
Işığı tutuyorum.
Yok. Özelliğini biliyor musun?
Ne?
Şu babaanne tabakları.
Ya Bence tatlı.
Estetiğe uymuyor.
Ben böyle babaanne tabaklarını seviyorum. Arkadaşlar şimdi ne aldığımızı size söyleyelim. Ee, bir tane Capole diye bir pizza var. Ondan aldık. Onda e, hi- şey f- var.
Çok açım arkadaşlar. Ben dua etmeye başlıyorum bu arada.
Dana kabur ne var? Dana kaburga var. E, o dua etsin.
Çok pardon.
Yok. Onda
Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz.
Evet. E, dana kaburgalı pizza aldık. Sonra kafede Paris soslu pizza aldık. Ondan sonra bir de barbekü soslu tavuklu soslu pizza aldık. Ve trüflü patates. Ne düşünüyorsun Elif?
Öncelikle saçımın çok kötü olduğunu düşünüyorum.
Hayır bu arada. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Bence kötü değil.
Yorumlara yazmayın. Sevgilim var.
Ha doğru. <laughs> Ama zaten yazanlar kız oluyor.
Tamam. Kızlar yoruma yazın.
Ya baban görürse bu videoyu. Sen?
Niye görsün babam bu videoyu?
Onun babası.
Kanka babam videonun bu kısmına kadar mı izleyecek?
Onun babası.
Kanka saçmalama. Adım yok, sanım yok. Eylül Tomar'dan nasıl bulacak beni?
Ya bir de bir de 34 abonem var abi.
Kanka 34 bak böyle 34 bin olacak 34 milyon olacak anlıyor musun?
Evet. Evet.
Aa, tamam o zamanlar belki de ayrıldım. Ayrıldım belki de.
Şey dersin babana, baba zaten ben ayrılalı çok oluyor.
Öyle deme. Ay, aynen. Baba zaten o bir günlükmüş. O gün olmuştu.
E, takılmalıktı ya. Şey şey, hayır baba takılmalıktı ya falan. Öf abi, ben çok açım ya. Orucuz bu arada. Çok açım. Çok. Ezan okunacak. Çok heyecanlıyım yemek yiyeceğim.
Eylül dua et heyecanlanacağım.
Bir şey ben ezan sesi duyuyorum.
Ediyorum bir dakika dua etmem lazımmış.
Yediğimiz kan olsun, içtiğimiz can olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk.
Atatürk, amin.
Atatürk amin. Siz koyun lütfen.
Herkes başka bir kafaya.
Evet.
Yemek duası mı?
Aynen.
İftardan önce dua edelim dedik.
Kabul olur umarım.
Teşekkür ederim. I am healthy, I am wealthy, I am rich, I am that bitch.
I am wealthy, I am rich, I am that bitch. I am gonna get get that right and I am not gonna take your...
Arkadaşlar bu bir e, kültürdür.
Özelhisar ayran sevmeyenle görüşmem.
Aynen öyle.
Konuşmayı keserim.
Pizzanın yanında da içmiyorsan
Özelhisar ayranı her tarafta içer, içerim ya. Bak hamburger yanı, pizza yanı.
her yerde.
Her yerde. Her şekilde.
Hepsini sırayla beraber deneyelim.
Çok iyi. Kaburgalı olan çok iyi. Ben zaten burada, buradaki favorim bu.
Bir şey diyeceğim, Mesut'a bayıldım.
Çok güzel. Kaç puan veriyorsun peki? 10 üzerinden.
Dur en, en son.
En son evet en son. Bu da tavuklu pizza. Şimdi de kafede Paris'i deneyeceğiz. Hazırsak.
8 5 7
Ben buna 9 veririm. 9 9 6 7 bence de. Ya en beğendiğimiz e, kaburgalı olan o çok güzeldi. İsimlerini zaten aşağı yazarım. O sonra e, şeyi çok beğendik kafede Paris'te. Sonra da tavuklu olanı bu kadar. Şimdi artık yemek yiyeceğiz.
Bu arada Meksika olanı da çok.
Bir arada onu gelip yeriz. Bir arada onu gelip yeriz. Bakın Meksika olanını da şu anda Sude öneriyor size. Bir arada onu gelip yeriz. Şimdi biz yemek yiyeceğiz artık yeter. Evet arkadaşlar selam. Şu ışığı bana versenize.
Ya arkadaşlar bir saniye ben şöyle olmadan video çekemem anlıyor musunuz?
Evet.
Anlıyor musunuz?
Anlıyor musunuz? Arkadaşlar üst katta yarım bir saat boyunca e, fotoğraf çekindik.
Ve insanlar bunu tebrik etmek için bize kahve ısmarlıyor.
Ve evet bakın
Ve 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 ne olduğunu söyleyeceğim.
bize Türk kahvesi ikram ettiler.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu Ayşe Eylül Tomar? Şekerli kahve Eylül'e geldi ama normalde ben istemiştim ve hani şey.
Ha evet. Normalde şekerli kahveyi Sude istemişti. Sonra ben bir içtim benim kahvem şekerli. Biliyorsunuz ki şekerli kahve ilk evlenecek olana gidiyormuş genelde.
Aynen öyle.
Ama
Haydi bakalım.
hadi bakalım.
Ben ilk bir şey diyeceğim, ben ilk ben evlenirim gibi bir vibe alıyorum ama.
Ben de ilk sen evlenirsin gibi bir vibe alıyorum.
Yani 30 yaşında olduğum için ona 21 buçuk.
Yani ben ne alaka? Ya ne alaka ya? Senin ruhun şey bir kere.
Arda, Arda bugün Evet.
Gerçekten 21 buçuk yaşında olması gibi bir detay.
Bizim Arda diye bir arkadaşımız var da kankamız
Kankamız var kanka.
Kankamız sen kanka.
Dostumuz ya.
dostumuz var Arda diye. O bugün e, Sude dedi ki sen 30 yaşında değil misin? Salan teki.
Kinda.
Salan teki. <laughs> Ne?
Kinda dedim ama hiç kimse umursamaz.
Dört.
Arkadaşlar merhabalar. Ben e, yine bir şeyler çekmeyi unuttum. Biz Coco Chef'e gittik. Şey yedik.
Gece. Ben yarın kar tatili verdim gelmiyorum.
Tatlı yedik.
2, 3, 4, 5.
Tatlı yedik, dedikodu yaptık.
Oo.
O yüzden unutmuşum video çekmeyi.
Kanka yarın sabah. Geceden sabaha
Şimdi geri eve dönüyoruz.
Üstündeki şey kaban mı?
Evet.
Çok güzel.
Teşekkür
Arkadan
Bunu sen nereden
ederim.
çok güzel duruyor.
aldın?
Altın yıldız.
Altın yıldız,
Ya.
Yıldız, altın yıldız.
altın yıldız.
<laughs> Neyse, Coco Chef'te şey yedik şimdi gideceğiz.
Zeynep şeyde gördüm.
Teşekkürler Anka. Seni görmek Arkadaşlar Ankara çok soğuk.
Ankara.
Değil mi?
Sevgili Ankara. Bir dakika. Ankara'ya bir şey söylemek istiyorum.
Her düşen dara.
Sevgili Ankara. Biraz daha soğuk ol.
Sevgili Ankara erkek misin
Ee,
Ya
öncelikle?
Galeria'dan Galeria'dan
evet bu arada ya.
Kesinlikle ikizler burcu olduğunu düşünüyorum.
Gordion'a yürü terazi burcu bu arada.
Bilmiyorum.
Sonra da şey der. Arkadaş çaydı.
Bir şey diyeceğim Ankara'nın ama bak gerçekten Ankara tam bir erkek.
Ben sana sıcak davranmadım aslında.
Çünkü neden? Bak sabah sıcaktı.
Hem de terazi burcu.
Sabah sıcaktı. Şu an donuyoruz. Tam erkek.
Yani Ankara havası bile love bombing sonrası ghosting yapıyor.
Aynen öyle.
Ben artık hiçbir şey söylemiyorum.
Ben Ankara havasının da love bombing'ine kandım. O çocuğun da love bombing'ine.
O da aynen öyle.
Allah da sizin belanı.
Aynen öyle.
Yine de sizi seviyorum.
Abi erkeklerden <laughs> hoşlanmanın verdiği mahcubiyet.
Efendim?
Evet arkadaşlar şu anda da e, taksiye bindik. Eve gidiyoruz.
Seni ben. Dondum bu arada. Ankara ne yaşıyorsun?
Ankara çok soğuk gerçekten. Arkadaşlar sonunda eve geldim. Biraz dışarıda kedi sevdim. Bizim, bizim sitedeki kediler çok tatlı. Hepsini çok seviyorum. Bu yüzden dayanamıyorum ve hani her eve geldiğimde hava ne kadar soğuk olursa olsun kedi seviyorum. Bugün de sevdim. Aşığım.